Aleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi AKENR Elektrik hissemizin grafiğini inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce abone ol diye bir başlık attık. Bu başlığın altındaki yazıları siz okuyabilirsiniz. Tek tek ben okumayayım sizlere. Bunun dışında yasal uyarı metnimizde görüyorsunuz. Bunu da okumanızda fayda var. Şimdi geldik, grafiğimizi açtık. Grafiğimizde iki bin yirmi üç yılının beşinci ayına geldik. O dönemde bir rally başlangıcı olmuştu. O günden sonra da zaten bir daha rally yüzü göremedik. Şimdi o günden itibaren cetvelimi koydum. Bugüne kadarki en büyük zirvesine cetvelin ucunu götürdüm ve gördüğüm şey şu: üç yüz kırk dört gün içerisinde hissemiz yüzde yedi yüz oranında yükselmiş. En son zirveyi de iki bin yirmi dört yılının dördüncü ayının ortasında yapmış. Son dönemde ne yaptığına bir bakacak olursak hissemizin nereye gideceğiz? onuncu ayın ortasına gideceğiz. Yani endeksimizin yükselmeye başladığı tarihe. O tarihten bugüne kadar yine cetvelimizi götürdük. yüz altı gün içerisinde yüzde otuz sekiz oranında AKENR hissemizin yükseliş yaptığını gördük. Peki son günlerde neler olmuş? Bundan üç gün önce yani otuz Ocak tarihinde sat sinyali gelmiş. Fakat hem o gün hem onun öncesindeki dört, beş, altı gün ve ondan sonraki iki gün aslında hep aynı yerdeyiz. Hissemiz üç, altı, dokuz, on yani iki, iki, iki haftadan beri ne yapıyor? Yatayda seyrediyor. Yukarı aşağıya ufak tefek hareketler e, yapıyor. E, bundan sonra ne yapabilir? Bundan sonra arkadaşlar hissemiz aşağıya gitmek isterse, bir düzeltme yapmak isterse on iki virgül seksen dokuz seviyesini görebilir. Bunun da altında on iki virgül yirmi dört seviyesini görebilir. Yukarıda bir yerler görmek isterse o zaman yapması gereken şey şu. Onu da hemen söyleyelim. on beş virgül kırk beş. on beş virgül kırk beş seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yapması gerekiyor hissemizin. Şimdi tam olarak koyayım çizgimizi, mavi çizgimizi. Ee, normalde son haftalardaki zirvesi nedir? Son haftalardaki zirvesi on beş virgül on dört. Niye on beş virgül on dört bizim için yeterli değil? Çünkü yukarıya giderken buraya takılabilir. Buraya takılacağından dolayı işi garantilemek adına hissemizin on beş virgül ellinin üzerinde bir gün kapanışı e, yapmasını bekliyoruz. Bunu yaptığı takdirde artık yukarıya doğru yine hızlı yükselişlerine devam edecektir. Bunu yapmazsa ne olur? Bulunduğu ortamdan elbette bugün veya yarın yine yukarıya doğru gidebilir. E, hatta on beş virgül yirmi seviyesini görebilir. on beş virgül elliyi de görebilir. Ama üstünde gün kapanışı bekliyoruz. E, bu kapanıştan sonra e, daha bir hızlı yükseliş yapmasını bekliyoruz AKENR hissemizin. Peki aşağıya mı gider, yukarı mı gider?
Yani son iki haftanın dip noktası neymiş arkadaşlar? on üç virgül altmış dokuzmuş. on üç virgül altmış dokuzun altında gün kapanışı yaparsa o zaman aşağıya doğru gider. Yine son birkaç haftanın verisine bakacak olursak on dört virgül elli ikinin üstünde gün kapatacak olursa da yukarıya doğru gider diyelim. E, verilerimizi söyledik. Şimdi e, hissemizin bilançosuna bakacak olursak yıllık bazda satışlarımız maalesef eksi otuz diyor. Net dönem karımız eksi yirmi. E, kötü mü? Kötü ama çok kötü sayılmaz. En azından çeyreklikte ne yapmış hissemiz? Satışlarını artırmış, FAVÖK'ünü artırmış. Bunun haricinde alım fırsatı veriyor mu? Alım fırsatı aslında vermiyor. Neden vermiyor? E, son dönemde son dönemde hissemiz e, bir miktar yükseldiğinden dolayı alım fırsatı vermiyor. Çünkü sadece on dört gün içerisinde zaten yüzde otuz dört yapmış. Ee, bunun haricinde e, hissemizin F K değeri çok iyi. bir nokta elli altı. F D bölü FAVÖK değeri de iyi. Hissemizin fiyatının ucuz olduğunu bize söylüyor. Yani geçmişte bu kadar yükselmiş olmasının, yedi kat yükselmesinin e, bize e, verdiği bir sıkıntı yok. E, eğer burada bir spekülatif hareket olmuş olsaydı bu spekülatif hareketle bizim F K değerimizin yüz elli, iki yüz elli, beş yüz elli falan olması beklenirdi yedi kat yükseldiği için. Ama demek ki bu yükseliş e, çok suni bir yükseliş değilmiş. Normal bir yükseliş olarak onu değerlendirebiliriz. Evet, e, hissemiz hakkında söyleyebileceklerimiz bu kadar. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. E, bunun haricinde beğen linkine tıklarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.